Ya milli takım aday kadrosunda sürpriz yok. Ee, aynı şey devam ediyor. Ee, değişen bir şey yok. Ee, yani gelişebilecek miyiz, değişebilecek miyiz onu net bir şekilde bilmiyorum. Yani genel anlamda baktığımda. Ama netice itibariyle şu kadro hani bir anda şu olsa olur muydu, bu olsa olur muydu diyeceğimiz bir kadro değil. Zaten klasik bir kadro. Geçen
Benim galiba bir isim var şimdi söyleyeceğim. Orta sahaya baktım. İrfan Can'ın çağrılması gerek.
Ha, İrfan Can, doğru söylüyorsun.
İrfan Can çünkü Fransa'ya götüren oyuncuydu. Başakşehir'de gayet A milli takım oyuncusu olarak Fenerbahçe'ye geldi.
Evet evet evet. Çok çok doğru söylüyorsun.
Yani şunu diyeceğim. E, saygısız gibi algılanmasın diğer oyuncular ama İrfan Can'ın seviyesi farklı bir seviye. İrfan Can sağlıklıysa milli takımda düzenli olmalı.
Doğru doğru, çok haklısın. Bir anda aklıma gelmedi. Çok iyi hatırladın.
E, ben direkt İrfan Can diyorum. Kenan'ın çağrılması, yani Beşiktaş'taki performansı bayağı e, performans olarak kimse memnun değil diyebiliriz. Milli takıma düzenli çağrılıyor. Şenol Hoca dönemi de vardı. Umut Meraş, Rıdvan Yılmaz, yani Sergen Hoca şu aralar büyük maçlar. İşte Galatasaray maçı Umut'u oynattı. Muhtemelen Trabzon derbisine de Umut'la başlar. Umut yerine Rıdvan tercihi de. Hani biraz hani Rıdvan ve Kenan diyorum. Çağrılması gereken isim de İrfan Can diyorum.
Evet, İrfan Can da yerden göğe kadar haklısın yani.
Olabilirmiş.
Çünkü İrfan Can hani şöyle e, düşünülüyorsa eğer, yani sakatlıktan döndü falan diye, yani eğer İrfan Can sakatlıktan döndü, dün akşamki top futbolu oynadığı sürece, ki bir önceki maçı da öyle oynadı, oynadığı sürece zaten İrfan Can e, kesinlikle milli takımımızda yer alması gereken bir oyuncu.
Hmm.
Çok iyi yerde, çok iyi doğru.
Haldun abi şöyle söyleyeyim. Dün Mert Hakan da iyi oynadı. Mert Hakan neden yok demiyorum.
Heh.
Ama İrfan Can için derim.
Aynı şeyi ben de düşünüyorum. Çünkü Mert Hakan neden yok diyemeyiz. Çünkü Mert Hakan uzun
Mert Hakan milli takım oyuncusu hiçbir zaman olmadı.
Olmadı.
zamandır da yok zaten yani. Ama İrfan Can bu kadronun içerisinde her zaman olan bir oyuncu. Mert Hakan çok ara ara giriyordu milli takıma. Çok nadiren giriyordu.
Ya bizim sıkıntımız milli takımda hep demiyor muyuz? Hakan Çalhanoğlu'na çok bel bağlıyoruz işte. Niye İtalya'da oynadığı gibi oynamıyor? İşte atıyorum Hakan'ı yedek bırakırsın, İrfan Can'la başka kurguya da geçebilirsin. Öyle bir yetenek sonuçta İrfan.
Bir de ben e, bilmiyorum, sen maçlara gittiğin için söylüyorum. Ya biz tabii görev nedeniyle burada oluyoruz genellikle. E, yani Stefan Kuntz'u pek maçlarda görmedim ben.
Ben de görmedim onu.
Televizyondan mı izledi acaba?
Yo geliyor maçlara.
Ne, hangi maça geliyor?
Mesela Galatasaray maçında var mıydı?
Galatasaray maçlarına geldi. Dünkü maça şunu söyleyeyim. Karagümrük'ün hocası geldi, Farioli. Galatasaray'ı takip etti. Kuntz e, derbide e, tribündeydi. Galatasaray'ın bir sıfır kazandığı Konya maçı tribündeydi. Kuntz gidiyor. Lucescu da giderdi.
Hayır hayır, yani mesela tamam, mesela Fenerbahçe maçında var mıydı?
Ben hani
Ben Galatasaray maçına geldi onu biliyorum.
hani son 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 haftalarda pek rastlamadım e, son maçlarda.
Ee, Konya maçı sanırım bir sıfır.
Onun için söylüyorum. Mesela Avrupa Kupaları maçları burada e, maçlar var. Bilmiyorum yani.
Sormak gerek ama ben o konu o konuda daha hatta yani şey de söyleyeyim.
Yani sormak lazım. Bilmiyor. Dediğim gibi belki de belki de yayıncı kuruluş orada olmadığım için göstermediği için yayıncı kuruluşlar görmüyor olabiliriz yani. O da olabilir.
Yani ben Şenol Hoca ile
Genelde gösterir yönetmenler öyle.
Ama ben yani gö- oralarda görmüyorum yani
Hmm.
ben şunu söyleyeyim Haldun abi.
görmedim.
Şenol Hoca ile Fatih Terim milli takımın son yerli hocaları. Onların aidiyetiyle milli takıma duydu. Elbette kıyaslayamayız yabancı teknik adamlar ama ben yabancı teknik adamların bu konuda daha da maç kaçırmazlar bence. Ben e, gittiğini düşünüyorum konusun. Doğrulatırım onu.
Ha işte yani ben bir yerden öğrenmek lazım.
Sormakla.
Çünkü ben mesela Trabzon, Trabzon'dan oyuncu alıyorsun sonuçta. Uğur'u alıyorsun, Berat'ı alıyorsun, Abdülkadir'i alıyorsun. Hani eğer benim gibi televizyondan izliyorsa çok doğru değil. Ha diyeceksin ki yani aldığı oyunculara itiraz mı ediyorsun? Söylediğin bir tek İrfan Can'ı ne olursa olsun gözün kapalı alman lazım. Yani orada herhangi bir sıkıntı yok. Katılıyorum.
Geçen e, ki aday kadroda ben en büyük itirazım Halil Dervişoğlu. Yani Halil bu milli takımın Burak'tan sonraki tek potansiyel forveti. Bir şey vaat ediyor. Halil'i mesela almadı Kenan Karaman'ın sakatlık olayı çıkınca.
Onu da sonradan sonradan sakatlığı.
Çünkü Halil şöyleydi, Galatasaray'a dört gün izin verildi, Trabzon'a e, büyük annesini ziyarete gitti. Orada öğrendi. Trabzon'da kahvaltıdan sonra geldi, milli takım kafilesine katıldı. Galatasaray çünkü Rize'de maç oynamıştı, onu hatırlıyorum.
Şimdi çok emin değiliz hani bilmediğiniz bir konu hakkında da değil mi abi?
Yo yo emin değilim zaten. Sordum yani sen maçlara gidiyorsun Mehmet
Ben de değilim.
Ben gördüm iki, iki maçta yani.
görüyor musun dedim.
Bir Galatasaray'ın Konya maçıydı sanırım.
Çünkü çünkü yani bu, bu mesela dün akşamki maçta bence olması lazım yani gibi düşündüğüm için söylüyorum. Yani yoksa maça gitmediğim için yani bak kesinlikle yorum yapamam.
Bir şey diyemem.
Trabzon'da olması lazım. Fenerbahçe maçında olması lazım yani diye düşünüyorum. Yani ama e, belki de gidiyor biz görmüyoruz. Yani o
Biz görmüyoruz.
Enes Ünal kadroda mı bu arada?
da olabilir.
Yok Enes yok.
Yok Enes Ünal.
Enes de çok tercih.
Ve Enes Ünal bak şimdi Enes Ünal da bak bu da çok enteresan biliyor musun? En formda olduğu dönem şu anda da. Getafe'de müthiş goller attı. Yani iki haftadır bak şimdi yok ha, ama diyeceksin ki hani gol attı hemen geldi.
Hep de öyle olur.
E, o e, gerçekten de çok e, doğru bir yaklaşım olmuyor. Hani milli takım oyuncu.
Ya ben burada dediğim gibi Kenan'ın Kenan yerine başka bir isim tercih edilebilirdi. Sesli düşünüyorum. Kimler mesela bu sezon Konyaspor çok çıkışta. Mesela Abdülkerim stoperde, Serdar Gürler iyi yerlileri. Ee, yine düşünüyorum. Ben ne olursa olsun Adem Büyük, Muhammed Demir bunlar etkili golcüler.
Muhammed Muhammed Demir'i çok beğendim ben de.
Yani bunlar kulübe golcüleri. Ee, e, şöyle Haldun abi on beş yirmi dakika ilk on bir demiyorum.
Ama yani hani
Kulübeden atabilirsin oyuna bu tarz oyuncular. Büyük beklentiyle de gelmezler zaten. Ama bazı oyuncuları hani çağırmıyorsun, hani çağırıyorsun oynatacaksın. Öyle oyuncular değil. Hani Muhammed'de, Adem'de.
Peki.
şimdi şeye baktığımda yani tabii şimdi Kenan Karaman çok sistem oyuncusu yalnız. Yani milli takımda da sistem oynaması gereken oyunculara da ihtiyaç var. Yani Hakan Çalhanoğlu çok kreatif oyuncu. Tamam. Yusuf Yazıcı var mı?
Yok.
Yusuf Lille'de bu sene bayağı yedek kaldı.
Yusuf yok.
Yer almıyor evet ama yani Yusuf da mesela milli takım oyuncusu yani. Mesela o da yokmuş mesela, dikkat etmedik. Tabii bir anda geldiği için önümüze çok fazla e, şöyle söyleyeyim yani e, kreatif oyuncularımızın yanında sistem oyuncularına da ihtiyacımız var.
Aniden gelişti tabii.
Onu da söylemek lazım. Şimdi galiba Yusuf da yok. Evet.
Yusuf da yok.
Ama şu da var Haldun abi. Yusuf büyük yetenek. Çok iyi rakamlara Lille transfer. Trabzon'da da çok iyiydi ama hani milli takımda bugüne kadar şimdi mesela Oğuzhan Özyakup desem bana mesela bir Hollanda maçı canlanır kafamda üç sıfır kazandığımızın. Vardı bir iki maçı mesela. Yusuf'un Hakan Çalhanoğlu'nun olduğu takımda yerini bulamadı milli takımda Yusuf. Hani ben o yüzden ona teknik karar diyebilirim. E, yerini bulamıyor. Çünkü Yusuf'un Şenol Hoca eleştiriyor. Niye doksanda oyun alıyorsun diye. iki üç dakika için oyuna girecek oyuncu değil.
Ya şimdi
Mesela Cengiz Ünder o işi tekrar atladı. Bir ara bayağı sallantıyı tekrar milli takım şimdi taşımaya başladı. Şu orta saha forvetteki en iyi oyuncumuz Cengiz şu an.
şimdi oyun şimdi oynamıyor diye bir oyuncuyu almamak e, bence çok yaklaşım değil milli takım açısından.
Doğru, doğru bir yaklaşım değil.
Eğer ya tabii yani bakalım şimdi burada Kaan Ayhan çok mu oynuyor? Çok mu süre alıyor? Ama milli takımın değişmez oyuncusu. Yani alınmasına itiraz da etmiyorum yani. Ama e, baktığında öyle çok şans almıyor. Rıdvan çok yüksek şans mı alıyor?
Ben orada şuna bakıyorum. Hayır, ben orada şuna bakarım.
Ara.
E şimdi saydığın isim Kaan. Şöyle itirazım yok. Stoper oynar, sağ bek oynar. Önlü bir artı milli takım kariyeri çok iyi.
Bak ben zaten itiraz etmiyorum.
Çok maç sayarım. Ama Rıdvan'a şöyle itiraz ediyorum. Beşiktaş'ta hangisi oynuyorsa o çağrılmalı. Şu an Umut oynuyor. Bence Umut olmalıydı Rıdvan yerine.
Şimdi Mert, Mert ne kadar süre alıyor mesela? Mert Müldür. Yani şimdi söylemek istediğim şunun için söyledim ben. Hani Yusuf Yazıcı süre almıyor, onun için çağrılmıyor mantığının doğru olmadığını düşünüyorum ben.
Değil.
Yusuf
Ben sessiz, yani benim nedeni odur diye düşünüyorum.
ha, yani o çok fazla geçerli değil çünkü milli takımda yani öyle bakarsan eğer Ozan Tufan da çok çok süre almıyor şu anda. Yani ama milli takım oyuncusudur. Alınmasına hiçbir şekilde itiraz etmem ben. Ozan Tufan faydalandığımız bir oyuncudur. Yani öyle bakıyorum ama e, yani öyle baktığım zaman da biraz farklı şeyler görüyorum.
Bu arada yani Cebeli Tarık maçı da averaj yapmamız gereken maç.
Kesinlikle farklı kazanmamız gereken bir karşılaşma.
Yani farktan kastımız da beş altı, keşke yedi olsa.
yedi medi falan, yedi falan yani öyle maç.
Peki.
Kalecileri de yanlış hatırlamıyorsam son maçta kırmızı kart gördü. Yani ikinci kalecileri oynayacak. Yani ne kadar oyuncuları vardır onu da bilmiyorum. Ya bildiğim kadarıyla kırmızı kart görmüştü kalecileri son maçta.
Yani yedi tane sekiz tane atmamız lazım. Türkçesi bu.
Atma, yani atacaksın. Yani burada yakalayacaksın. Ee, bütün mesele şu. İlk, ilk on beş yirmi dakikada iki üç yapacaksın. Yani bu böyle. Ondan sonra gidersin. Ama eğer sen kırka kadar, otuz beşe kadar falan bir sıfırda falan gidersen ondan sonra üç sıfırla biter.
Oradaki maçı hatırlayalım. Zar zor ilk yarı sıfır sıfır, ikinci yarı Halil attı. üç sıfır anca bulduk.
Peki.
E, milli takıma da başarılar dileyelim. E, bu noktada tabii Galatasaray'ı
Ya konuşacağız zaten milli takımı ama Mehmet çok doğru bir yerden işaret etti.
İrfan Can meselesi.
Ben İrfan Can'ın olması gerektiğini düşünüyorum. Evet, bir anda aklıma gelmemişti. İrfan Can dün gece oynadığı oyunu görmedin mi?
Ya öyle.
Bizim öyle bir oyuncuya ihtiyacımız yok mu?
doksan yedi doğumlu, doksan beş doğumlu İrfan Can.
Acaba maç
yirmi altı yaşında
yirmi
senin dediğin
daha.
altı yaşında.
sakatlıktan çıktı, çok fazla maç oynamadı.
Ya bunlar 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 gerekçe değil ya.
O mu o mu yani? O...
Sakatlıktan çıktı. Çıktı iki tane maç oynadı. iki maçı da kazandırdı. Sakatlıktan <laughs> ne yapayım sakatlıktan çıktıysa?
Yusuf da yok mesela dediğin gibi.
Yani öyle bakarsan çok farklı yaklaşman lazım. Sakat dediğim gibi öyle bakıyorsan Mert Müldür oynamıyor, alma. Kaan Ayhan oynamıyor, alma. Yani öyle bakıyorsan Abdülka dediği gibi Abdülkerim Bardakçı oynuyor, çatır çatır oynuyor. O zaman onu al yani. Madem öyle bakıyorsan, yani o açıdan bakıyorsan o çıkıyor çocuk çatır çutur oynuyor işte. Yani o zaman bakış açıları biraz farklı oluyor o zaman. Neyse yani tabii bunun üzerinden e, konuşmak ne kadar doğru olur bilmiyorum ama İrfan Can konusuna katılıyorum. İrfan Can'ın dün akşamki o oyun zekasını sahaya yansıtmasıyla da e, bu milli takım kadrosunun içerisinde olması lazımdı.
Peki şu şeyi de girelim ee, Özgür. Ee, yarını yarını konuşalım. Yarın önemli çünkü Beşiktaş Trabzonspor karşılaşmasını değerlendirelim, konuşalım. Milli takımı daha da konuşacağız. Daha çok önümüzde çok zaman var. Önce şu bu bir haftayı, önümüzdeki haftayı bir e, eritelim, bitirelim.
Milli takım haftaya cumartesi bir de maçı çok var.
Daha var, daha var, çok var.
Hafta içi maçı değil yani.
Aday kadro belki İrfan Can, Mehmet Özcan iyi yere değindi.
Evet evet ben yakalayamamıştım.
Haldun abi de.
Doğru yakaladı Mehmet. Yani İrfan Can'ın olmaması.
Ersin güzel, mutlu, yani mutluluk verici, hak etti.
Ya Ersin zaten hani te, Sercan'ı tebrik ediyoruz.
O da doğru bir tercih.
Yani şimdi Altay'ın olmaması Ersin'e de bir yol açtı. Onu söylememiz lazım.
Doğru.
Doğru. Yani orada da bir sıkıntı yok. E, oynayan oyuncular var genel anlamda. E, oralarda bir sıkıntı yok. Neyse yani İrfan Can e, o da biz yani aslında önemli.
Şimdi Haldun abi, Fenerbahçe ile ilgili çok sorular geliyor ya. Biraz onu da konuşayım. Şimdi Beşiktaş Trabzon maçını konuşalım.
Sor, sor, sor konuşalım.